Öyle lan. Yaprağımıza devam ediyor arkadaşlarım, sarmamıza. Yaprak sarıyor.
Ay şunu diyor.
Ey oğlum. Buyurun gelin akşama bir yaprak, bir de çorba.
Ay şunu koyayım mı?
Yo yo onu koy.
Bir de fırına patates atalım arkadaşlarım. Buyurun gelin. Hep beraber. Yiyelim.
Bırak.
Çayımızı içelim.
Çayla mı içeceğim?
He kuzum. Şu Necla ablana neyim bir selam gönder. Hiç göndermiyorsun. İyi babana neyim be. Hadi bakayım be.
Ben de yapıyorum.
Tamam iyi babana bir selam gönder de.
Ne diyeyim? Öyle de.
İyi babam ne örüyorsun kuzum de.
İyi baba, ne örüyorsun kuzum?
Seni seviyorum aşkım de.
Seni seviyorum aşkım.
Ellerinden öperim de.
Ellerinden öperim.
Ne zaman geliyorsun de.
Ne zaman geliyorsun?
Seni özledim de.
Seni özledim.
Bir tane.
Hı?
Şimdi duymuyorlar.
Bir tanem. Yapıyorum anneanne.
Bir de Necla ablana selam gönder.
Ah.
Hadi.
Halil telef etme Halil. Telef etme.
Elleme öğrensin. Hadi aşçı olacağız ha.
Aman diyeyim.
Pastacı olur, aşçı olur, yemekçi olur. Ya sar oğlum, sar ben yerim, sar.
Oh olmadı.
Olmadı mı? Vay yavrum vay. <laughs>
Karnıyarık gibi yer yer at ora.
Adam çocuk hadi aşçı olacak öyle yemek pişirecek bana iyi oğlum.
Hı hı.
Ha. Soğan bu şey de gözümü açıştırdı vallahi.
Soğan mı?
He kuzum. Gözümü hiç açamıyorum.
Soğanı öldürmedim. Çektim ya robotta geçirdim.
He. Dolma biber ne varsa dolduruyor.
Yok. Maalesef. İşte şey yaşasaydım domatesi sarardık.
He, haşlayıver kalk.
Anneanne koyayım.
Bir göster arkadaşlarına.
Halil misafir.
Dur ben de şuraya yapayım.
Ha, yap anam yap. Arkadaşlarına bir göster dolmanı bir. Yaprağını bir.
Anneanne.
<laughs>
Allah'ım ya.
Sar kuzum sar, ben yerim anam. Senin elinden zehir olsa yine yerim ben. Anam. Tamam mı?
Hı hı.
Ha. Senin elinden zehir olsa yine yerim.
Halil azal, Halil azal.
Tamam.
Telef etme.
İyi kuzum itti. İt de ben bir yiyeyim anam, akşama ben bir yiyeyim. İt de.
Ha? Oh. Bak kız bak.
Yavaş.
<laughs> Sen ne olacaksın? E?
<laughs>
Alim.
Anay.
Doktor, alim, mühendis.
Dur şuraya koy.
O zaman alır.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı... Ne diyeceğim kız, unuttum ben.
Günler.
Günler.
He.
<laughs> Horuç kaya vurdu arkadaşlar. Vallahi kusura bakma. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günleriniz olsun, hayırlı iftarlarınız olsun arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız. Bir Kur'an'dan geldim. Rümeysa'da telefon açtı, anne bir yaprak sararım dedi. Ondan sonra yaprak sarmaya geldik arkadaşlarım. İçini yapmış. Ondan sonra Rümeysa'yla yaprak sarıyorum. Can dostlarım. Sizler nasılsınız? Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne işlerle meşgulsünüz?
Tamam.
Bizler de orucuna, telaşenle arkadaşlarım. Allah'ım tatlı telaşlar versin inşallah. Ondan sonra onlarla uğraşıyor can dostlarım. Öleceğim.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar herkese.
Ben ne diyeceğimi de unuttum vallahi.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi biz yaprak sarıyoruz. Sabahın annemi aradım. Bir yaprak saralım diye. Bunda yaprak sarıyor. Akşama menüde yaprak var. Zeytinyağlı.
Zeytinyağlı bir de çorba yaptım. O da yanına yeter arkadaşlar. Ne öğreneceğim?
Evet.
Allah ne verdiyse yağlı yavan yenecek, içilecek. Can dostlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Ne işler görüyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Nerelere gidiyorsunuz? Davete niye gidiyor musunuz arkadaşlarım? Bizler çağırıyorlar, gidiyor. Gamze çağırdı anneme. Rümeysa'm çağırdı bugün de. İşte biz de onlarla uğraşıyoruz arkadaşlarım. Ne öğreteceğim? Can dostlarım, can bacılarım benim, can kardeşlerim benim. Onlarla uğraşıyor.
Ben de bakayım arkadaşlar. Yarın Allah nasip ederse davet etmeyi düşünüyorum.
İnşallah.
Sözüm sağlığa.
Tabii canım, ölmez kalırsak sabah çıkacak mı çıkmayacak mı?
Sabah çıkarsak
Öyle onu da Allah bilir.
bir pakla pişireyim, bir pirinç pilavı yapayım.
Allah ne verdiyse.
Aynen, bir köfte, sulu yumurta.
Öyle arkadaşlarım. Yürüyeceğim. Olacak, yenecek, içilecek. Oruçta da hele Allah'ın bereketini veriyor. Sinirlerimiz doluyor.
Bak ne geliyor? Nereden geliyor?
İşte.
Kimin işinde?
Niye?
Ne bu?
Hiç işe gitmiş gibi nem değilsin. Yoksa aşağılarda oturuyorsun geliyorsun mu?
Nasıl?
Ta işte geliyor.
Kimin işinden ha?
Şeyden geliyor oğlum, Cumhuriyet koyundan geliyor. Ta AMZ'den ya.
Cumhur. Kiminle gittin de?
Bakanla
Cumhuriyet mi?
Arabalar hep buradaydı ama.
arabasıyla götürdü.
Adam.
Ha.
Nane.
Yoksa aşağılarda oturuyorsun geliyorsun işe neyim gittim geliyor mu diyor.
Düştü.
Belli olmaz.
Ne? O ne?
Şunu.
O ne?
Şunu.
Al.
Şunu.
Aha.
Şunu diyor anam şu. İşte bizim işler böyle arkadaşlarım. Yürüyeceğim.
Boş durma yok.
Boş durma yok arkadaşlarım. Hele oruçtan sonra hiç boş durma yok. Davetiyemiz dağılacak. Azıcık yazdık. Aklımıza geldikçe arkadaşlarım yazmaya çalışıyor. Yürüyeceğim. İş, dost. Aklımıza geldikçe, çiğittikçe yazmaya çalışıyor bakalım. Ondan sonra oruçtan sonra da dağılacak.
Şunu. Şunu.
Ne?
Şunu.
Tamam dur da takayım.
Ben de da şey kız <laughs> nasıl konuşamıyorum.
Günaydın. Çıkacak.
Dur aklıma gelince diyeyim. Pastaya. Dedim ki pastayı dedim yap dediydim 9. ayın diyorum 11'i 10'u 11'i
Kime mi?
Pasta pastaya. Hüseyin'e.
9. ayın 10-11'i mi?
<laughs> Mesela dedik anne dedim ne 9. aydır. Şaşırmıştım vallahi oruç geleli şaşırdım. İlliye de kalkmıyorum ya arkadaşlar. Su içiyorum, yatıyorum, niyetleniyorum.
Vallahi benim akşam kalktığım saat 3.30'du. İlliye kalksan bir dert, kalkmasan iki dert. Kalktın mı adamın ağzı bir hoş oluyor.
Kalkmıyorum vallahi ben 2 gündür yatıyorum kalkmıyorum. Şey etmedim.
Tamam.
Kalksan bir dert, kalkmasan öyle. Kalktım adamın ağzı zabanın bir hoş oluyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum.
Yemiyorum ben, kalkmıyorum.
Kalkmadın mı daha rahat oluyor. Ama o da günah işte.
Niyetleniyorum ben.
Bir bardak su da olsa kalkıp içeceğimizsin.
İçiyorum canım, onu niyetlenirim ama gelinler şeyler yiyor tutuyor da kalkıyor yiyor ama ben. Yaprağı bitirdik arkadaşlarım. Domates sarıyor. Kışın bunları kurutmuştuk yazın. Kışlık domates.
Hadi şunu kız.
Hani öyle kız annem. Bunu da haşladı Rümeysa. Bunu da böyle saracak can dostlarım. Dolmalık. Bak nasıl duruyor gördünüz mü? Bu bilememiş, içine ayırmış ama yazın kuruturken işini oymuş. Halbuki oyulmayacaktı. Sadece ortadan dilimleyip kurutacaktı, bilememiş.
Ben ıçıkta haşlayayım.
Bunu mesela bunu ya, sabah kahvaltısında da yiyebilirsiniz. Domates yağıyla kızartacağınız kuru biber, bir de sarımsaklı yoğurt, abo diyeme gitsin. Can dostlarım nasıl tatlı olur vallahi. Her şeyin kurutması güzel olur. Patlıcanın olsun, bunun olsun, biberin olsun. Her şeyi kurutup koyacağım arkadaşlarım. Öyle dolaba yaş atmayacağım. Kuru kuru güzel oluyor. Bunlar yazın çalıştığımız emeğimiz arkadaşlarım. Bir ilgine ekilecek oralar. Domates olsun, biber olsun. Can dostlarım ekilecek. Öleceğim. Icık bana sardık, ıcık Rümeysa'ya sardık. Ondan sonra o pişirsin. Ben de eve varınca pişirelim. Burada yiyin diyor. Sanmıyorum mesela da oğlan işte. Öyle yazık yorgun halinde pasayla şeyle buramı gelsin. Yorgun halinde gelecek, şey diyecek. En iyisi mi iyimize gidelim.
Sen Kızılkaya'da çalıştın, ben burada çalıştım.
He. Ne öreyim anam? Bak nasıl işte gördün mü? Bak mis gibi.
Patlatacağım.
Saat düzgün dur.
Çok güzel arkadaşlarım. Nasıl iyi kıpkırmızı duruyor. Halbuki bunlar daha iyi, şeysiz, ilaçsız. Öbürleri var hep ilaç.
Hormon.
Hormon hep. Ama bu kendi yetiştirdiğimiz, kendi bahçemizin, kendi şeylerimiz. Ama bizimkiler para etmiyor nedense bilmiyorum arkadaşlarım, çalışıyor, çabalıyor. Bizimkine gelince hiç para etmiyor. Ama şimdi alıyor mesela bir biber 30 milyon, bak bir şey domates 15 milyon, 20 milyon. Kendi satarken vallahi 8'e 5'e verirken zorluyor. Alırken zorluyorlar.
Pazardan 30 liraya alırlar.
Pazardan 30'a alıyor, gidiyor, alıyor, yiyor ama kendimizge gelince 5 kuruş etmiyor. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Şimdi bunu var ya yağda kızartacağım, bir de çay, bir de
Şuraya bak. Şuraya.
Ne?
yoğurt.
Şuraya bak.
Tamam. Sarımsaklı yoğurt olacak.
İşte diyorum bir de sarımsaklı yoğurt. Değme gitsin. Heh. Böyle saralım bakalım da.
Anne, anne bak. Şuraya.
E oğlum.
Şuraya bak. Şuraya bak.
Nereye bakayım anam?
Bak.
Anam ne gördün de?
Köpek.
Köpek ısırdı.
He.
Vay kuzum, getir bir öpeyim bakalım be anam.
Şuraya bak.
Böyle arkadaşlar.
Anam bir öpeyim bir getir.
Şuraya bak.
Tut.
Gördüğünüz gibi ben kendime sarıyorum.
Şuraya.
Annem kendine sarıyor.
He. Onu kendi yiyecek. Bunu da kendimize saralım. Mesuleminen yiyelim.
O domates kurutmasını sever mi de?
Hı?
Domates kurutmasını.
Yemedim ki.
Anladın mı? Alışın ye.
İyilerini al da anne. Şunu boşaltayım.
Dursun onlar hep iyi. Onları saralım.
Saralım mı?
He, onlar hep iyi. İyice nazım içi dışı iyi. Saralım, yiyelim anam, telef etmeyelim. Değil mi oğlum?
Hı?
Bir de çorba yapalım arkadaşlar yanına.
Ne? Bana bak bana.
He oğlum. Bir de çorba yapalım. Allah ne verdiyse yağlı yavan yiyelim arkadaşlarım. Ne öreceğim? Korneviz kollenecek. Bugün bunu pişireceğim. Yarın pakla pişireceğim. Bir güne nohut pişireceğim. Bir güne patates pişecek. Bir güne mercimek pişecek. Ne öreceğim? Korneviz kollenecek. Can dostlarım. Ama az pişireceğim, telef etmeyeceğim. Alması zor, hayat pahalı, her şey pahalı. Vallahi bu Allah yardımcımız olsun, kurban olduğum Allah'ım. Herkesin Allah'ım yardımcısı olsun. Her şey çok pahalı, çok. Kız açma. Her şey zor arkadaşlarım, her şey pahalı. Ateş pahası olmuş, hiçbir şeyin yanına varılmıyor.
Ben pantolonumu giyeyim.
Her şey ateş pahası olmuş vallahi.
Ne pantolon hadi.
Yanına varılmıyor.
Kalktıydım ya o.
Şu küçüklerinden yamat üstüne de yersiniz kız. Nasıl iyi olur?
Tamam koy sen kendine.
Şunları. Tamam oğlum şunlardan ben yerim. Nasıl iyi olur? Şunları üstüne çiz. Bir de sarımsaklı yoğurt et. Ha?
Samırsağım yok.
Annem bir de vardı. Keşke getirseydik. Şunlar güzel oldu. Ben severim. Patates kurutmasını ben daha çok severim.
Patates mi?
Aman kız domates. <laughs> Bugün ben bir hoş.
Patates mi etmişsin?
Adama 9. ayın 15'i, 19'u, 10'u, 11'i diyor.
Sen kışın it. Biz yazın itelim, sen kışın it.
Vallahi. 6. ayın diyeceğim ya 9. ayın diyor.
Benim pantolonum.
Vallahi oruçta var ya insan şişiyor diyor, şaşırıyor. Hele bir de ekmek yemeden birlikte iyice şaşırıyor.
Sirik vallahi da. İşte dediğim gibi orucu illiye kalktın mı bir değişik oluyor.
Diyor mu ben onun için. Gelin yiyor. O kalkıyor, yiyor. Öyle. Şunları üstüne koyun mesela iyi olur yavrum. Nasıl iyi? Ama yeter yavrum bize.
Sar.
Kıpkırmızı oldu. Tut bakayım bir tutuklu. Ha? Sen hiç yaprak sarmam, sen domates sarmamışsın ki.
Sarıyorum yani.
Tut bakayım. Bunları koy. Helal.
Ya olmuyor.
Hani
Hadi.
buna bir de zeytinyağı.
Bir de zeytinyağı gezdir.
Mama.
Ne oğlum?
Su.
Su mu? Sen oruç değil misin?
Mama benim
E? Sen oruç değil misin? Oruç tut, oruç, oruç. He, oruç işte.
Seneye.
Evet çıktım.
E?
Şöyle.
Nereye çıktın?
Şöyle.
Vay oğlum vay.
Çöp kamyonu da parkta kaldı.
Aman.
Dede.
Hı. Şunları da şöyle at.
Anne.
Ne oğlum?
Anne.
Ne?
Al bu lastiği çiçeğe bağla.
Ne çiçeği ne yavrum?
Kaç öte öte kaç. Hı, tamam, şunları da üstüne at biraz. Şunları da üstüne koy, nasıl iyi olur. Telef etme. Telef edilecek sıra neyim değil aman diyeyim. Şunlar neyimi yiyeyim. İyi olur. Heh, o şöyle. Şunu da içini de bir tabağa sıyır.
Anne.
Halil yapma.
Bırakıyorum.
Tabağa sıyır, dolabına atıver. Aman diyeyim telef etmem. Hiçbir şeyimizi telef etmem. Allah. Şunu da biz pişirelim. Bir de çorba. Tamam. Yeter. Yeter. Allah ne verdiyse yağlı yavan yenecek.
Ne?
Ne oğlum? Elimi ben bir sabunlayayım arkadaşlar. Neyse eve varıncık da görüşürük. Can dostlarım, eve gidincik de görüşürük.